Kibirli Prenses. Bundan çok önce eski zamanların birinde iyiliksever bir kral vardı. Bu kralın güzel mi güzel bir kızı vardı. Prenses güzel olmasına güzeldi ama öyle kibirli, öyle kendini beğenmişti ki hiç kimseye değer vermezdi. Gördüğü herkese bir isim takar, alay ederdi. Kral kızının bu huyundan vazgeçmesi için her şeyi denemiş ama bir türlü başarılı olamamıştı. Prenses evlenme çağına gelmişti. Ancak hiç kimseyi beğenmiyor, huysuzluk ediyordu. Kral bir gün, "Kızım artık büyüdün, büyük bir ziyafet vereceğim. Seninle evlenmek isteyenleri davet edeceğim. Ancak içlerinde çok önemli, hatırı sayılır konuklarım olacak. Sakın ola ki onlarla alay edip onlara isim takmaya kalkışma" dedi. Dedi ama bu sözler kibirli prensesin bir kulağından girip öbür kulağından çıktı. Aradan günler geçti. Saray ziyafet için hazırlandı. Davetliler teker teker gelmeye başladılar. Hepsi salondaki büyük masanın çevresine oturdular. Aralarında prensler, krallar, dükler vardı. Birlikte tatlı bir sohbete daldılar. Tam bu sırada kibirli, güzel prenses içeri girdi. Prensesin güzelliğinden davetlilerin gözleri kamaştı. Prenses masanın etrafında dolaşmaya başladı. Babasının tembihini çoktan unutmuştu. Masanın başında oturan şişman krala yaklaştı. "Siz bir patates çuvalına benziyorsunuz. Patates çuvalı kadar kalınsınız" dedi. Onun yanında oturan burnu uzun ve ince olan prense, "Siz de uzun burnunuzla kıra çıkmayın. Kuşlar burnunuza tüneyebilir" dedi. Babası utancından kıpkırmızı kesildi. Ne diyeceğini bilemedi. Prensese kaş göz hareketleriyle "Yeter, çok ayıp ediyorsun" demeye çalıştı. Ama prenses görmezden geldi. Masanın çevresinde dolaşıp alay etmeye devam etti. Gözü babasının yanında oturan krala ilişti. Adamın sakalları çok komik göründü ona. "Kralım, dikenli tel gibisiniz. Sakallarınız kirpi gibi. Size kirpi sakal demek istiyorum" dedi. Babası, "Kızım, bu yaptığın çok ayıp. Şimdi salondan çıkman gerek. Beni bu değerli konukların karşısında çok mahcup ettin. Madem taliplerini beğenmiyorsun, ben de seni saraya gelen ilk dilenciye vereceğim" dedi. Prenses umursamadı. Kibirli kibirli etrafına bakarak salondan çıktı. Babası konuklarından özür diledi. Sonra da onları sarayın bahçesine giderek uğurladı. Daha kral bahçeden saraya dönmemişti ki bir ses duydu. Birileri şarkı söylüyordu. Kral emir verdi. "Şarkı söyleyeni bana getirin." Üstü başı harap bir adam girdi içeri. Kral prensesi çağırttı. Prenses babasının yanına geldiğinde kral, "Kızım, seni saraya gelen ilk dilenciye vereceğime söz verdim. Sözümü tutmam gerek. İşte bu gezginci şarkıcıyla evleneceksin." Kibirli prenses, "Bunu yapamazsın babacığım.
Ben bir prensesim. Böyle bir şarkıcı parçasıyla evlenemem dedi. Kral, bir kral verdiği sözü tutmalı. Madem o kadar değerli talipleri beğenmedin, alay ettin, şimdi bu şarkıcıyla evleneceksin dedi. Prenses ağladı, yalvardı, babasının ayaklarına kapandı. Ama ne yaptıysa babasını caydıramadı. Prensesin bütün itirazlarına, gözyaşlarına rağmen prenses gezgin şarkıcıyla evlendirildi. Düğün sona erince kral şöyle dedi. Şimdi yola çıkmaya hazırlan. Artık burada kalamazsın. Kocanla gitmek zorundasın. Şarkıcı onu alıp gitti. Bir süre sonra büyük bir ormana vardılar. Prenses, lütfen söyle dedi. Bu orman kimin? Şarkıcı, Kirpi Sakal adını taktığın kişinin diye cevap verdi. Eğer onunla evlenmiş olsaydın burası senin olacaktı. Prenses, ne kadar şanssızım diye içini çekti. Sonra güzel bir çayıra vardılar. Prenses, bu güzel yemyeşil çayır kimin diye sordu. Kral Kirpi Sakal'ın. Eğer onunla evlenseydin burası senin olacaktı. Prenses, ah ne bahtsız bir zavallıyım dedi. Kral Kirpi Sakal'la evlenmiş olmayı ne kadar isterdim. Sonra güzel bir ülkeye vardılar. Prenses, bu güzel ülke kimin diye sordu. Kral Kirpi Sakal'ın. Eğer onunla evlenseydin burası da senin olacaktı. Prenses, ah ne bahtsız bir zavallıyım diye içini çekti. Keşke Kral Kirpi Sakal'la evlenseydim. Gezgin şarkıcı, bu benim sorunum değil dedi. Sonunda küçük bir kulübeye vardılar. Prenses, ne kadar tuhaf bir yer dedi. Bu kasvetli küçük kulübe kimin? Gezginci şarkıcı şöyle cevap verdi. Burası benim evim. Burada birlikte yaşayacağız. Prenses, hizmetçilerin nerede diye bağırdı. Şarkıcı, hizmetçiye ne gerek var dedi. Bütün işleri sen yapabilirsin. Şimdi ateşi yak, su ısıt, yemeği pişir. Çok yorgunum. Prenses ne ateş yakmayı ne de yemek pişirmeyi biliyordu. Ama şarkıcı ona yardım etti. Bir süre sonra sade bir sofraya oturdular. Sonra yatmaya gittiler. Ertesi sabah şarkıcı onu erkenden uyandırdı. Evi temizlemesini söyledi. Prenses evi temizledi. Çok yoruluyordu. Eski günlerini, saraydaki hayatını özlemişti. Keşke öyle kibirli olmasaydım. O krala da kirpi sakallı demeseydim. Şimdi yaptıklarıma çok pişmanım dedi kendi kendine. Bir gün şarkıcı, karıcığım dedi. Böyle hazırdan yiyip hiç para kazanmazsak uzun süre idare edemeyiz. Bugüne kadar evin parasını ben kazandım. Şimdi sıra sende. Ben birkaç söğüt dalı keserim. Sen de sepet örmeyi öğrenirsin dedi. Sonra da ormana gitti. Söğüt dallarını kesti, eve getirdi. Kız sepet örmeye başladı ama elleri yara içinde kaldı ve kanamaya başladı.
Şarkıcı, "Görüyorum ki bu iş sana göre değil," dedi. "Bir de iplik eğirmeyi dene. Belki bunu daha iyi başarırsın." Böylece ona biraz keten ipliği aldı. Kız yere oturdu. İpliği eğirmeye çalıştı. Ama bunu nasıl yapacağını bilemediğinden iplik parmaklarını kesti ve kanattı. Şarkıcı, "Görüyorsun," dedi. "Sen hiçbir işe yaramazsın. Hiçbir işi beceremiyorsun. Ne kadar kötü bir pazarlık yapmışım. Neyse, sana çanak çömlek alırım. Sen de pazara gider onları satarsın." Kız, "Ne yazık," diye içini çekti. "Ben pazarda çanak çömlek satarken babamın sarayındaki bütün kişiler beni görüp alay edecekler." Şarkıcı bunun önemli olmadığını, eğer açlıktan ölmek istemiyorsa çalışması gerektiğini söyledi. Önce işler iyi gitti. Zira kızın güzelliğini gören herkes onun çanak çömleklerinden alıyordu. Parayı verdikten sonra çömleği almayı unutanlar bile vardı. Karı koca çömlekler bitene kadar kazandıkları parayla geçindiler. Sonra şarkıcı pişmiş topraktan kavanozlar, sürahiler satın aldı. Kız ilk gün pazarın bir köşesinde bunları satmaya başladı. Ne yazık ki daha yerine oturur oturmaz bir asker geldi. Atını kızın tezgahına sürdü. Bütün mallarını bin parçaya ayırdı. Kız ağlamaya başladı. Ne yapacağını bilmiyordu. "Ah, şimdi ne yapacağım," dedi. "Kocam ne der?" Bununla birlikte eve gidip ona her şeyi anlatmak zorundaydı. Kocası, "Senin bu kadar aptal olacağın kimin aklına gelirdi," dedi. "Herkesin geçerken çarptığını, pazarın öyle kalabalık bir yerinde kapkacak satılır mı? Artık ağlama. Görüyorum ki sen bu işi beceremeyeceksin. Kralın sarayına gidip mutfakta bir yardımcı arayıp aramadıklarını öğreneceğim." Böyle diyerek gitti. Döndüğünde, "Karıcığım, iyi haberlerim var," dedi. "Seni işe almaya söz verdiler. Orada hiç olmazsa karnını doyurabileceksin. Belki biraz da eve yemek getirmene izin verirler," dedi. Böylece bir zamanlar çok kibirli olan prenses bir mutfak işçisi oldu. Her gün aşçıya en kirli işlerde yardım ettikten sonra artan yemeğin birazını evine götürmesine izin veriyorlardı. Böylece bu yiyeceklerle karınlarını doyuruyorlardı. Prenses orada çalışmaya başlayalı çok olmamıştı ki sarayda bir düğün şöleni verileceğini duydu. Misafirler gelmeye başlayınca mutfak pencerelerinden birinden onları seyretti. Borazancılarla çığırtkanlar her misafiri teker teker takdim ediyorlardı. Çok güzel giyinmiş bay ve bayanlar kapıda bekliyorlardı. Her şey çok gösterişliydi. Prenses kendi kaderini düşünerek acı acı ağladı. Kendisini bu kötü duruma düşüren gururuna lanet etti. Bununla birlikte ona hep iyi davranan diğer hizmetçiler her zamanki gibi ona güzel yiyeceklerden verdiler. O da bunları evine götürmek üzere sepetine koydu. Sarayın yan kapılarından birinden dışarı çıkarken aynı kapıdan altın elbiseler giymiş yakışıklı bir adam girdi. Kızı görür görmez onun elini tuttu. Kendisiyle dans etmek istediğini, reddedilmeyi sevmediğini söyledi.
Kız korkudan titremeye başladı. Zira bu muhteşem giyimli adamın Kral Kirpisakal'dan başkası olmadığını büyük bir utançla anlamıştı. Bununla birlikte oradan kaçıp gidemedi. Kirpisakal elini sıkıca tuttu. Onu ziyafet salonuna götürdü. Tam dans pistine vardıklarında sepetin kapağı açıldı. Yiyecekler yere döküldü. Buna bütün saray mensupları güldüler. Kız bu duruma çok utanmıştı. Elini çekip kurtardı. Tam kapıdan kaçacaktı ki Kral Kirpisakal onu tuttu. Salona geri getirdi ve şefkatle şu sözleri söyledi. "Korkma," dedi. "Beni tanımıyor musun? Seninle birlikte o kulübede yaşayan gezgin şarkıcıyım. Aynı zamanda senin çömlek tezgahını deviren askerim. Bütün bunları seni sevdiğimden, seni boş gururundan kurtarmak için yaptım. Şimdi çok şey öğrenmiş oldun. Akıllandın. Hatalarından kurtuldun. Düğün şölenimiz için vakit çok geç sayılmaz." Sonra da hizmetkarlarına prensesi odasına çağırmalarını söylediler. Prenses odasına girdiğinde yatağının üzerinde düğün için hazırlanmış çok güzel bir elbise buldu. Hizmetçilerin yardımıyla elbiseyi giydi. Sonra da aşağıya indi. Babası da oradaydı. Pek şaşırmış görünmüyordu. Prenses babasının bütün olanları bildiğini anladı. Bu oyunu Kirpisakal'la kral ile babası hazırlamışlardı. Kibirli prenses babasına sarıldı. Sonra da kirpi sakallı kralın yanına giderek "Sana söylediklerim için özür dilerim. Bundan sonra kibirli ve kendini beğenmiş olmak istemiyorum. Artık kimseyle alay etmeyeceğim. Kimseye isim takmayacağım. Bunun ne kadar kötü bir şey olduğunu anladım," dedi. Bütün saray çalışanları ve davetliler kral ile prensesi kutladılar. Günlerce düğün dernek yapıldı. Halka ziyafetler verildi. Halk yeni kraliçeyi çok sevdi. Ona bağlılıklarını bildirmek için akın akın saraya geldiler. Kral ve prenses hayatları boyunca mutlu yaşadılar. Prenses verdiği sözü tuttu. Hiç kimseye tepeden bakmadı. Kimseyle alay etmedi. Herkesin çok sevdiği, saygı duyduğu bir kraliçe oldu. Balıkçı ile karısı. Bir zamanlar deniz kıyısında küçük ve bakımsız bir kulübe varmış. Bu kulübede yoksul bir balıkçı ve karısı yaşarmış. Balıkçı çok iyi bir insanmış. Hiçbir şey için açgözlülük yapmazmış. İhtiyacından fazlasına göz dikmezmiş. Gündüzleri balığa çıkar, akşam da tutmuş olduğu balıkları eve getirirmiş. Balıkçı ve karısı böyle yaşayıp giderlermiş. Balıkçının karısı ise huysuz bir kadınmış. Balıkçı ne kadar tok gözlü ise o tam tersi çok açgözlüymüş. Durmadan söylenir, bir şeylerden şikayet eder dururmuş. Güneşli güzel bir günde balıkçı oltalarını alarak yine deniz kıyısına gitmiş. Oltasını denize atıp beklemeye başlamış. Bir süre sonra oltaya bir şey takıldığını fark edince başlamış oltasının ipini çekmeye.
Sonunda olta sudan dışarı çıkmış. Balıkçı bir de ne görsün? Oltanın ucunda altın bir balık çırpınıp duruyor. Balıkçı oltayı alıp balığı çıkarmaya çalışırken balık dile gelmiş. Konuşmaya başlamış. "Lütfen hayatımı bağışla," demiş balık. "Sana yalvarıyorum." Balıkçı ise şaşkınlıktan neredeyse küçük dilini yutacakmış. Balık konuşmaya devam etmiş. "Ben senin bildiğin balıklardan değilim. Ben bir balık prensim. Şimdi beni hemen suya at. Bir gün sana bu iyiliğinin karşılığını öderim." Balıkçı altın balığı aceleyle oltadan çıkarıp incitmeden denize bırakmış. Serbest kalan balık hızla yüzüp oradan uzaklaşmış. Balıkçı o gün akşama kadar uğraşmış ama başka tek bir balık bile yakalayamamış. Kulübesine eli boş dönmüş. Karısına o gün olanları anlatmış. Karısı heyecanla "Peki o balıktan ne istedin?" diye sormuş. "Ondan bir şey istemen gerekiyordu." Balıkçı şaşkın şaşkın "Hiçbir şey, hiçbir şey istemedim" demiş. "Küçücük bir balıktan ne isteyebilirdim ki?" Balıkçı böyle söyleyince karısı öfkeyle bağırmaya başlamış. "Demek ondan bir şey istemedin. Onun hayatını bağışladın. Buna karşılık ondan hiçbir şey istemedin, öyle mi? Sen budalanın birisin." Kadın öyle çok bağırıyormuş ki uzaktaki komşular bile onun bağırmalarını duymuş. Balıkçı ne yapacağını bilemiyormuş. Karısını sakinleştirmeye çalışmış. Ama kadın bağırıp çağırmaya devam etmiş. "Şimdi hemen deniz kıyısına git," demiş kadın. "O balığa söyle, bize güzel bir ev versin." Balıkçı karısına karşı çıkamamış. Biraz düşününce onun haklı olduğunu düşünmüş. Hemen deniz kıyısına gitmiş. "Sihirli balık, balık prens" diye bağırmaya başlamış. "Neredeysen ortaya çık. Seninle konuşmam gerekiyor." Biraz sonra balık suyun üzerinde belirmiş. "Ne var balıkçı? Neden beni çağırıyorsun?" diye sormuş. "Bana bir şey mi söyleyeceksin?" Balıkçı utanarak bir şey söyleyecektim" demiş. "Karımın senden bir isteği var, onu söyleyecektim." Balık sormuş. "Karının benden isteği nedir?" Balıkçı yine utana sıkıla yanıt vermiş. "Güzel küçük bir ev istiyor senden. Hayatını bağışladığım için bize bir iyilik yapman gerekiyormuş." Balık, "Olur" demiş. "Bu benim için hiç de zor değil. Şimdi kulübene geri dön. Şu andan itibaren küçük ama güzel bir eve sahipsiniz. Karın orada seni bekliyor. Umarım sen de beğenirsin." Balıkçı eve dönmek üzere oradan ayrılmış. Eve dönen yoksul balıkçı gözlerine inanamamış. Eski kulübenin yerinde bahçe içinde güzel mi güzel, şirin mi şirin bir ev duruyormuş.
Evin bahçesinde renk renk çiçekler, meyve ağaçları varmış. Bahçenin ortasında küçük bir havuz bulunuyormuş. Bir köşede ise bir kümes varmış. Kümesin içinde de besili tavuklar yemleniyormuş. Artık hiç yiyecek sıkıntısı da çekmeyeceklermiş. Tavukların yumurtalarını yiyeceklermiş. Bahçedeki ağaçların dallarından güzel meyveler sarkıyormuş. Ev küçük ama yeniymiş. İçindeki eşyalar da kullanışlı ve güzelmiş. Balıkçı ile karısı böyle bir evi rüyalarında bile göremezmiş. Balıkçının geldiğini gören kadın, "İyi ki benim sözümü dinledin" demiş. "Bak ne güzel bir evimiz oldu." Balıkçı da çok sevinmiş. "Artık bizim de güzel bir evimiz oldu" demiş. "Tavuklarımız da var. Bundan sonra bol bol taze yumurta yeriz." Balıkçı ve karısı yeni evlerinde mutlu günler geçirmeye başlamışlar. Ama bir süre sonra balıkçının karısı yine huysuzlanmaya başlamış. Bir gün kadın kocasını karşısına alıp "Bu ev bize yetmiyor" demiş. "Sen balığın hayatını bağışladın. O ise buna karşılık bize küçücük bir ev verdi. Ona git ve daha büyük bir şey istediğimi söyle." Balıkçı çok şaşırmış. "Evimizin nesi var" demiş. "Bize yetiyor. Daha fazlasını ne yapacaksın? Bugüne kadar sahip olduğumuz en güzel ev." Karısı öfkeyle "Hayır, bana yetmiyor" diye bağırmış. "Hemen şimdi balığa git. Ona söyle, bize güzel bir saray versin." Balıkçı itiraz etmiş. "Hayır, balıktan başka bir şey isteyemem" demiş. "Balığa karşı bu çok ayıp olur. Ben ondan başka bir şey istemeye utanırım." Ama kadın öyle öfkelenmiş ki balıkçı ondan çekinmiş. İstemeye istemeye deniz kıyısının yolunu tutmuş. Balığı tutmuş olduğu yere gelip bağırmaya başlamış. "Sihirli balık, balık prens, neredesin? Haydi çık ortaya. Seninle konuşmam gerekiyor." Az sonra balık ortaya çıkmış. "Ne oldu balıkçı" demiş. "Bu kez ne istiyorsun?" Balıkçı utana sıkıla "Şey" demiş. "Karım yeni bir şey istiyor. Onu söylemeye geldim." Balık, "Karın yine ne istiyor?" diye sormuş. Balıkçı anlatmaya başlamış. "Karım o küçük evin bize yetmediğini söylüyor. Acaba bize büyük bir saray veremez misin?" Balık gülmüş. "Olur" demiş. "Bu da benim için çok zor değil. Şimdi evine dön. Eski evinin yerinde bir saray bulacaksın." Balık bunları söyledikten sonra suya dalıp gözden kaybolmuş. Balıkçı evine dönmüş. Gördüklerine inanmakta zorluk çekmiş. Küçük, şirin evinin yerinde kocaman bir saray yükseliyormuş. Sarayın güzelliği daha uzaktan göz kamaştırıyormuş. Balıkçı saraydan içeri girdiğinde şaşkınlığı daha da artmış. Sarayın kocaman bir salonu varmış. Salonun her tarafından kristal avizeler sarkıyormuş. Her yer pırıl pırıl mermerlerle kaplıymış.
Karısının önünde hizmetçiler, uşaklar oradan oraya koşturup duruyormuş. Karısı da onlara emirler veriyormuş. Kadın balıkçıyı görünce "Bak gördün mü?" demiş. "Balıktan böyle bir saray istemekle ne kadar iyi yaptık. O küçük evde boğuluyor gibiydim. Bundan sonra çok rahat bir yaşantımız olacak. İyi ki beni dinleyip balığa gittin." Balıkçı da halinden memnunmuş. "Eh karıcığım" demiş. "Artık balıktan başka bir şey istemezsin. Bütün istediklerimiz gerçekleşti. Artık ne isteyebilirsin ki? Koskocaman bir sarayımız var." Kadın bunları duymazlıktan gelmiş. Kafasında yeni planlar yapıyormuş. Aradan birkaç gün geçmiş. Balıkçının karısı yeniden huysuzlanmaya başlamış. Balıktan yeni bir şeyler istemeyi tasarlıyormuş. Bir gün balıkçının karşısına çıkmış, "Git o balığı bul" demiş. "Ondan yeni şeyler isteyeceğim." Balıkçı çok şaşırmış. "Yeni şeyler mi isteyeceksin?" demiş. "Balıktan her şeyi istedik ya, daha ne isteyebiliriz ki? Artık her şeyimiz var, hiçbir ihtiyacımız kalmadı." Kadın suratını asmış. "Her şeyi istemedik" demiş. "Daha fazla şeyler isteyebiliriz. Ona git ve benim kraliçe olmak istediğimi söyle." Balıkçı bunu duyunca kulaklarına inanamamış. "Kraliçe mi olmak istiyorsun?" demiş. "Ama ben kral olmak istemiyorum ki." Kadın öfkeyle bağırmaya başlamış. Bağırırken yer gök inliyormuş. "Sana ne diyorsam onu yap. Sen kral olmayı istemezsen isteme. Ben kraliçe olmak istiyorum. Haydi hemen balığın yanına git. Ona isteğimi ilet." Balıkçı karısından pek korkuyormuş. İstemeye istemeye bir kez daha deniz kıyısına gitmiş. O gün deniz çok dalgalıymış. Balıkçı kıyıda durup bağırmaya başlamış. "Sihirli balık, balık prens." Balıkçı bir süre orada beklemiş. Ama sihirli balık ortalarda görünmemiş. Balıkçı bir kez daha bağırmış. "Sihirli balık, balık prens, neredeysen lütfen ortaya çık." Balık gene ortaya çıkmamış. Balıkçı aslında balığın ortaya çıkmamasına sevinmiş. Çünkü artık balıktan yeni bir istekte bulunmaya çok utanıyormuş. Tam evine geri dönmeye hazırlandığı sırada balık dalgaların arasında belirmiş. Köpüklerin arasından başını uzatarak "Ne var balıkçı?" diye sormuş. "Yine ne istiyorsun?" Balıkçı, sana bugün söylemeye çok utanıyorum ama" demiş. "Karım kraliçe olmak istiyor. Bunu yapabilir misin?" Balığın canı bu kez biraz sıkılmış. Fakat balıkçıyı da kırmak istemiyormuş. "Peki" demiş. "Geri dön. Karın kraliçe oldu bile." Balık suya dalıp gözden kaybolunca balıkçı da sarayının yolunu tutmuş. Saraya geri geldiğinde eskisinden de muhteşem bir sarayla karşılaşmış.
Karısı büyük salonun ortasında altın bir tahtın üzerinde oturmuş, etrafına emirler yağdırıyormuş. Başındaki altın taç gözleri kamaştırıyormuş. Kadın gerçekten bir kraliçe olmuş. Balıkçı karısını o halde görünce çok şaşırmış. Karıcığım demiş, kraliçelik sana çok yakışmış. Kadın gururla yanıt vermiş. Ben gerçek bir kraliçeyim. Bunu biliyordum. O yüzden kraliçe olmak istedim. Karısı mutlu görünüyormuş. Bu mutluluk birkaç gün devam etmiş. Ama kadının gene canı sıkılmaya başlamış. Balıktan daha neler isteyebileceğini hesaplıyormuş. Birkaç gün bu şekilde düşünmüş. Kadın sonunda balıktan ne isteyeceğini bulmuş. Bir sabah kalktığında kocasını karşısına almış. Kraliçe olmak da bana yetmiyor artık demiş. Balığa söyle beni bütün dünyayı yöneten bir imparatoriçe yapsın. Balıkçı itiraz etmek istemiş ama kadın gene bağırmaya başlamış. Çabuk dediğimi yap. Ben kraliçeyim. Benim emirlerime uymak zorundasın. Sana ne diyorsam hemen yap. Daha ne duruyorsun? Hemen git ve balığı bul. Balıkçı korkuyla yola çıkmış. Deniz kıyısına gelip balığa bağırmaya başlamış. Sihirli balık, sihirli balık, neredesin? Balık biraz sonra suların içinden başını uzatmış. Ne istiyorsun balıkçı? Karın yine bir şey mi istiyor diye sormuş. Balıkçı çekinerek karısının bu dileğini de balığa iletmiş. Balık, karın imparatoriçe oldu bile demiş. Balıkçı saraya döndüğünde şaşkınlıktan neredeyse düşüp bayılacakmış. Karısı büyük bir tahtın üzerinde oturuyor, karşısında krallar, kraliçeler diz çöküyormuş. Ama ne yazık ki kadın bununla da mutlu olmamış. Bir sabah buldum, buldum diye bağırmış. Balıkçı korkuyla yerinden fırlamış. Ne buldun karıcığım diye sormuş. Kadın balıktan ne isteyeceğimi buldum diye bağırmış. Balıkçı kadının söylediklerinden bir şey anlamamış. İsteyebileceğimiz her şeyi istedik ondan demiş. Başka ne isteyebiliriz ki? Kadın sen öyle zannet demiş. Ben çok daha büyük bir güç istiyorum. Balıkçı bir şey anlamamış. Büyük bir güç mü demiş. Nasıl bir güç? Kadın heyecanla devam etmiş. Güneş ben istediğim zaman doğacak demiş. Ben istemediğim zaman doğmayacak. Git balığa bunu söyle. Bana böyle bir güç versin. Bunu hemen istiyorum. Haydi kalk. Daha ne duruyorsun? Balıkçının gözleri fal taşı gibi açılmış. Sen ne söylediğini bilmiyorsun demiş. Ben balıktan böyle bir şey isteyemem. Bunu söylemektense ölürüm daha iyi. Kimse böyle bir güce sahip olamaz. Kadın gene bağırmaya başlamış. Sen imparatoriçeye karşı mı geliyorsun demiş. Unutma ben imparatoriçeyim. İstersem seni hemen öldürtürüm. Bana karşı gelirsen seni cezalandırırım. Hemen balığın yanına git.
Balıkçı deniz kenarına gitmiş. Başlamış bağırmaya. Sihirli balık, balık prens. Balık biraz sonra suyun üstüne çıkmış. Ne var, ne oldu diye sormuş. Balıkçı, senden bir dileğimiz olacak ama bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum demiş. Bu çok zor bir şey. Balık şaşırmış. Daha ne istiyorsun benden demiş. Sana her şeyi verdim. İsteyecek bir şey kalmadı artık. Balıkçı utanarak önüne bakmış. Ben de karıma aynı şeyi söyledim demiş. Ama karım beni dinlemedi. Karım çok büyük bir güç istiyor. Güneş o istediği zaman doğacakmış. Güneşe, rüzgara hükmetmek istiyor. Ona böyle bir güç verebilir misin? Balık bunu duyunca çok kızmış. Gökyüzü bir anda simsiyah bulutlarla kaplanmış. Bir anda fırtına çıkmış. Balık öfkeyle bağırmış. Şimdi evine dön balıkçı. Dön ve olması gerekeni gör. Balıkçı utanarak geri dönmüş. Yolda balığın sözlerini düşünüyormuş. Hem karısına hem de kendisine kızıyormuş. Sonunda evine gelmiş. Bir de ne görsün, sarayda, tahtta, taş da uçup gitmiş. Eski kulübeleri yine yerinde duruyormuş. Karısı da eski giysileriyle kapının önünde onu bekliyormuş.